Evet, Ac2100 olan modemimizi gördüğünüz gibi ekrandaki gibi açıyoruz. Öncelikle eski bir modemimiz var TTNet'e ait. Onun yerine bunu konumlandıracağız. Modem gördüğünüz gibi 350 megabit bir modem, 5 GHz olarak da destekliyor. Kutusunda çıkanlar 3 tane anten, adaptör, splitter, 2 tane kablo, bir tane de patch cord kablo yapmışlar. Bu oldukça iyi. Genelde modemlerde patch cord kablo çıkmaz ama bunda çıkıyor. 3 anten olması da güzel. Antenlerin uzun ve büyük olması çekim kuvvetinde yardımcı olacaktır bize. Bu arada TTNet'ten bir kullanıcı adı ve şifrenizi almanız lazım. Modem VDSL destekli olduğundan dolayı şu anki bütün VDSL destekli olan şeyleri destekleyecektir. Evet, yeni bir kullanıcı adı ve şifre istiyor sizden. Yeni kullanıcı adı ve şifrenizi belirleyerek girmeniz lazım. Modemi bu arada bir mobil application üzerinden uzaktan da izleyebilirsiniz. Birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Bulut üzerinden bağlandığı için bu kullanıcı adı ve şifre sizler için lazım olacaktır tekrardan. Evet, modemi kaydettik. Ülkenizi seçiyorsunuz. Videonun sonunda da göstereceğim gibi modemin eski hızıyla yeni olan hızı göreceksiniz. Eskiden 17 megabit'e kadar alıyorduk. Şu anda yeni modem tanıtacağız. Aynı ağ, aynı network, kablosuz. Eskiden kablolu da aynı şekilde alıyorduk. Burası önemli. 5 çıkarsa normal 2.4 ise yazmanız lazım veyahut da ileri ileri deyip geçmeniz lazım. En sonunda ayarları yapabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi hızlı kurulum olduğundan dolayı oldukça kolay. Çok basit, herhangi bir ayar yapmadan sadece kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz yeterli. Otomatik olarak ilerleyecektir. Evet, bağlantı test ediliyor. Kullanıcı adı ve şifrenize dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru mu değil mi diye. Modem IP aldıktan sonra zaten göreceksiniz. Sağ üst köşe, sol köşede evet değişti. Değiştiğinden dolayı internet geldi anlamına geliyor. Evet, sayfamızı açalım. Evet, geldi. Maillerimiz hemen otomatik düşmeye başladı. Fast yazalım. Evet, şu anda yeni modemi taktık ve hızını görüyorsunuz. 25 megabit hızımız var. 23 megabit aldık. Aslında kutuya gelen hızı almış olduk.
Kullanıcı adı ve şifremizi değiştirelim. Eski modemimiz bu. Görüyorsunuz. Şu an hızını test ettik. Ne kadar yavaşça gittiğini de görebiliyorsunuz. Diğeriyle de gördünüz. Bakın 16 megabit, 17 megabit hız aldık. 23 nerede, 12 nerede? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun.